Sümer tabletlerinde ne yazıyor? Anunnakiler gerçekten geldi mi? Gerçekten yazılmış olan ne? Biz bu bilgiyi nereden çıkarıyoruz? Bugün elimizde binlerce yıl öncesinden gelen çivi yazılı tabletler var. Sümerler bu taşlara tanrıların inişini, gökyüzü savaşlarını ve insanın yaratılışını kazıdı. Peki ama yazdıkları şeyler tarih miydi yoksa mitoloji mi? Tabletlerde geçen isimler tanıdık: Enki, Enlil, Anu ve belki de en önemlisi insan tanrıların hizmetkarı olarak yaratıldı. Bu cümle tüm teorilerin başlangıcıydı. Ama o tabletlerde Nibiru kelimesi bile geçmiyor. Peki biz tüm bu uzaylı anlatılarını nereden türettik? Gerçek olan neydi? Yazılan mı, yorumlanan mı? Belki de en eski sır yorumlarımızda gizlidir. Tabletler sessiz ama biz çok konuşuyoruz.